Arkadaşlar merhaba. Bir tane de tesettür elbise çalışalım. Şu şekilde elbisemiz. Arkada fermuar var. Çünkü yakamız kapalı olduğu için rahat giymek için arkaya fermuar koymak zorundayız. Yani bu fermuarın boyu 23, 24, 25 isteğe bağlı ama çok kısa da tutamayız. Çok kısa tutarsak bu defa giyemeyiz. Hatta daha uzun bile olabilir. Kumaşınızın esnekliğine de bağlı ama bunu esnemeyen bir kumaştan da yapabilirsiniz. Çünkü rahat bir elbise. Kol ağzında lastik olacak. Bu lastik ölçüsünü de verebilirim ya da kendi bileğinizi ölçüp ayarlayabilirsiniz. Lastiğin yüksekliği kol ağzında 2 santim olabilir. Elinizdeki malzemeye bağlı. Dediğim gibi arka taraf iki parça olacak. Sağ ve sol olmak üzere. Çünkü arkada fermuar olacak. Önde ise şu şekilde basen hattını biraz geçtikten sonra 1-2 parça. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar büzgü olacak. Büzülecek. Bu şekilde bir tesettür elbisesi yapalım. Başlayalım arkadaşlar. Önce şuradan bir dik açı alalım. Şu an ben kağıdımı katladım. Dik açı alıyorum. Dik açı aldım. Dik açı aldığım yerden arkadaşlar şöyle yapalım. Bir 44 santim alıyorum. Buradan 44 santim bel hattını alıyorum. Aslında şu an belde bir işlem yapmayacağım ama oldu ki üzerinde bir numune falan yapmak isterseniz ben hattı belirtmek istedim. Buradan buraya 44 santim düştüm. Tamam mı arkadaşlar? 44 santimi düştükten sonra da bir 20 santim düşüyorum. Basen düşüklüğü 20 santim düştüm. Yani buradan direkt de düşebilirdim ama en azından nereye ne hattı geliyor bilmenizi istedim. Tamam mı arkadaşlar? Toplamda olan ölçüyü ben size söylüyorum. 64 santim. Toplam ölçümüz buradan buraya kadar 64 santim. 64 santimi aldıktan sonra arkadaşlar göğüs 52 santim. Bizden istenen göğüs. O zaman ne yapıyoruz? 26 üstten, 26 üstten. Bir 26 da alttan önce bir kare oluşturuyoruz. Rahat çalışmak için. Bir tane de şöyle ortalardan alacağım ki daha rahat çalışalım. <clears throat> Evet. Göğüs ölçüsü 52. Yarıda ne yapar? 26. Ne yaptık? Aşağıya kadar 60, buradan aşağıya kadar 64 santimden bir boy aldık. Göğüs ölçümüzü 52'yi 2'ye böldük. 26, 26 bir kare oluşturduk. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya kadar tamamız. Bunu yaptıktan sonra ilk yapacağımız iş arka yaka düşüklüğünü düşmek.
Arka şurası kumaş katı olduğu için burası hem ön orta hem arka orta olarak düşünün arkadaşlar. 3 santim arka yaka düşüklüğümü düştüm. Bunu düştükten sonra arkadaşlar 3 santimde omuz düşüklüğüm var. Onu da düştüm. Şurası omuz. Omuz, tamam mı? Buraya da arka yakayı çizeceğim. Yaka açıklığım 18. Yarıda 9. Şimdi yaka açıklığımı kavisletebilirim. Ya isteyen arkadaşlar bunu daha da kapalı yapabilir ama daha kapalısı da biraz hani sıkabilir, rahatsız edebilir. Zaten tesettür bunu kapatacaktır. Şimdi omuzdan omuza bir ona bakalım ne kadarmış. Omuzdan omuza. Onu yazmışız. Evet, omuzdan omuza 44 isteniyor. Bölü 2 22. Burada geri 22'yi buluyorum. Bakın kumaş katımın, kağıdımın katından 22'yi buldum. 22'yi bulduktan sonra yaka kenarımla omuzumu birleştirdim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakalım kol evi dik ne kadar isteniyor. Aslında kol evi dik belirtmemişler ama biz 20-21 yapsak nasıl olur ona bir bakacağım. Bir saniye. Şöyle çizmiş olsam. Çevrede en az 26 vermeli. Ona bir bakalım. Yok. Olmuyor. Biz bu kol evini dik 22 yapalım arkadaşlar. Kol evi dik 22 yapıyorum bu defa. Rahat bir elbise çalışıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra kol evi dik 22 aldım şuradan. Tamam mı arkadaşlar? 22. Bunu yaptıktan sonra artık şuraya da biraz dik açı alıyorum. Şöyle kol evimi çalışabilirim. Evet. Kol evimizi de yaptık. Kol evi çevreme bir bakayım kaç santim olmuş. İstediğim ölçüyü verdim. Bir bakalım. Evet, 24 küsur geliyor. 5,5'da içeri girdik. Evet, buraya kadar tamamız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizden istenen basen ölçüsü yarıda 58 istiyor. Tam tur değil de yarıda 58 istiyor. 58 bölü 2 29 santimde şurayı yapıyoruz hemen. Şuradan 29 santim alıyoruz. Bakın şuradan 29 santim aldım. Almış olduğum 29 santimi buradan buraya almış olduğum 29 santimi koltuk altına sıfırlıyorum. Koltuk altına sıfırladım. Evet. Şimdi ön yaka düşüklüğümü yapacağım. Ön yaka düşüklüğümü ben Şuradan arka orta düşüklüğünden 8 santim ya da 9 yeterli görüyorum. Daha açık bulan olursa kapatabilir. Şuradan bakın. Arka orta. Arka orta yaka düşüklüğünden 9 santim aldım. Bunu da çalışıyorum. Çiziyorum. Evet, bunu da çizdim. Hatta hafif bir tık daha kavisletebiliriz. Şu daha güzel oldu. Evet. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir de bu modelde arkayı öne döndürme, yani arka omuzu öne döndürme diye anlatacağım. Yani ön omuz arkaya kaçmasın diye 1,5 santim ya da 1 santim döndürelim. Bakın onu nasıl yapıyorum. Şu omuz hattından, bunu farklı bir kalemle çizeyim ki daha iyi anlaşılsın. Şöyle yapayım. Yani isteyen bunu döndürür, istemezseniz döndürmezsiniz. Omuz hattından 1,5 santim yukarı çıktım. Bakın 1,5. Omuz hattından 1,5 santim yukarı çıktım. Tamam mı arkadaşlar? Şu omuz hattından 1,5 santim yukarı çıktım. Daha sonra bunu nasıl yapıyorum? Bakın. Bunu buradan şimdi katlayacağım. Ya da bunu miraj kağıdıyla göstereyim ki daha iyi anlaşılsın. Çünkü omuz dönüşümünü nasıl yapıyorsunuz diye çok soran oluyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuranın bir kopyasını alıyorum. Buraya geldim. Benim asıl omuzum şurası. Değil mi? Asıl omuzumu çizdim. Ön yaka kavisimi biraz çizdim. Kol evimi çizdim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın buraya kadar çizdim. Tek yapmam gereken şey çizdiğim hatları taklattırmak. Bakın buradan taklattırdım. Bakın aynı yere koydum. Aynı yere bıraktım. Şöyle göstereyim. Aynı yere bıraktım. Bakın aynı yerdeyim. Şimdi şu almış olduğum kopyaları buraya geçiriyorum. Kol evimin kopyasını, yakamın kopyasını buraya geçirdim. Buraya geçirdikten sonra artık bunları düzeltiyorum. Bakın. Artık şurası benim, bakın şu karaladığım yer omuz dönüşü oldu. O zaman ne yapıyorum? 1,5 santim arkayı yükselttiysem 1,5 santim de önden düşmem gerekiyor. 1,5 santim de önden düşüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi benim burası ön, burası da arka oldu. Zaten birazdan kopya aldıktan sonra tekrar göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. <laughs> Şimdi ben bunun üzerine bir kopya alayım. Daha iyi anlaşalım.
Önce bir arkayı kopyalayalım. Zaman kaybetmemek için ben kopyaları alayım arkadaşlar. Oradan devam edelim. Arkadaşlar şimdi kopyalarımı aldım. Önün kopyasını aldım. Arkanın kopyasını aldım. Şimdi önün dikiş paylarını bir verelim. Sonra da bunları dikiyor gibi yapalım ki şu omuz dönüşünü daha iyi anlayalım. Birer santim dikiş payı veriyorum. Zaten geriye ne kaldı? Kolu kaldı, pervazları kaldı. Bir de plakatlarını yapacağız. Dikiş paylarımızı verelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şu önden dikiş payı verdim ama hafif bir içeriye girme yapacağım ki koltukta, yani kol evinde yığılma yapmasın diye. Bakın şu şekilde dikiş payı vermişken de yapabilirim, hiç sıkıntı değil. Bakın abartmadan çok hafif şöyle içeri gireceğim. Bundan aldığım için bakın görüyor musunuz? Şöyle karalayayım, nereye aldığımı anlamış olun. Bakın şu kadar bir yer aldım. Yığılma yapmasın diye. Bundan nasıl aldıysam aynı şekilde kolu çalışırken ön kol, arka kol diye kolları da ayıracağız arkadaşlar. Şimdi şunu bir güzel keselim. Bakın şu kadar bir şey aldım. Çok abartmadım. Bu arada şuralara mutlaka çıt atıyoruz. Çünkü buna büzgü parçası takılacağı zaman ön ortaya da çıt atıyoruz. Çünkü buna da pervaz yapılacak. Şimdi arkadaşlar şunu biraz daha oyalım. Çok az. Az daha alalım. Şimdi daha iyi oldu bence. Arkaya da ben arkaya 2 santim fermuar payı vereceğim arkadaşlar. Şuradan bele kadar önce bir bel hattımı belli edeyim. 20 santim.